Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Tekfen Holding'i inceleyeceğiz. Tekfen'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında Ekim ayında 47-46 seviyesinden kısa vadede güzel bir trend oluşturarak yatırımcısına %80'e yakın bir getiri sunduğunu görüyoruz. Birçok hisse bildiğiniz gibi Ekim'den sonra düşüş göstermiş. Tekfen'de burada güzel bir trend oluşturarak yatırımcısına iyi bir getiri sunmuş. Devamında klasik bir ikili tepe. İkili tepeler genelde yükseliş trendlerini sonlandırır arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi fiyat 83'e çıkmasının ardından oluşan ikili tepe ile birlikte zirvesinden %25'e yakın bir düşüş kaydediyor. Bu düşüşle birlikte 61-85 seviyesine kadar geliyor. Hala düşüş trendinde fiyat hareketlerine devam etse de burada oluşan desteğin ardından alımlar geliyor ve hisse Cuma gününde %2'ye yakın bir düşüşle 65.05 seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz. Genel görüntü negatif ancak düşüş hareketinin %25'lik bir düzeltme sonrası burada bir destek oluşturmasını olumlu olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Şirket de bu arada geri alım yapmaya devam ediyor, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi teknik olarak burada bir düşüş kanalımız var. Her zamanki gibi bu düşüş kanalını takip etmemiz gerekiyor. Şuradaki gibi düşüş trendleri biterse yükseliş hareketleri başlayacaktır. Burada Tekfen'de de düşüş hareketinin bitmesi için arkadaşlar 68 seviyesinin üstünde günlük kapanışlara ihtiyacımız var ki tekrardan 73-74 seviyesine doğru ilk etapta bir yükseliş kaydetsin. Burada düzeltmesini bitirir, trendini devam ettirirse de tekrardan 83 ve uzun vadede 96-100 seviyesi hedef olsun. Şu anki bulunduğu seviyelerden alınabilir mi? Tercihen tabii ki alınabilir ama her zamanki gibi yine 61 seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul ederseniz iyi olur arkadaşlar. Burada bir 61-85 desteğimiz var. Desteğin hemen altına stop loss seviyesi koyarak burada isterseniz işleme girebilirsiniz. 68'in üstü kısa vadede pozitif. Bu bizi 73'e götürür. 73'ün üstüne kalabilirse de orta vadede 83, devamında da 96-100 seviyesi hedef olacaktır. Burada düşüş trendi bitmediği için arkadaşlar o yüzden burada stop loss seviyesi kullanıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi kanal hareketinde şu anda herhangi bir ihlal yok. Yani pozitif bir yukarı yönlü sinyal oluşmadığından dolayı geri çekilmenin devam etmesi gözükebilir. Burada 61 desteğin altına kırarsa düşüş hareketi 57-56 seviyesine kadar sürecektir. Bu düşüş sizi etkilemezse, çünkü şöyle hemen göstereyim. Burada %10'luk bir düşüş marjı var. Bu düşüş sizi etkilemezse burada stop loss uygulamak zorunda değilsiniz. Ancak ben beklemek istemiyorum derseniz şu anki bulunduğu seviyelerden 65-64 seviyelerinden risk almanız durumda kesinlikle 61 seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul edin. İsteyen arkadaşlar yine kademeli alımlar gerçekleştirebilir. 65-64 gelirse de 57-56 seviyelerinden de kademeli alımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısada 61-85'in altı negatif. Yukarıda da 68 direncimiz var. 68 direncin üstüne kalırsa zaten düşüş kanalını kırmış olacak. Bu da bizi 73-74 bandına götürecektir. İsteyen kısaca çok kısa vade alsat yapan arkadaşlar buralardan risk alması durumunda bu seviyelerden alım yapılır. Veya arkadaşlar buralardan hiç almazsanız ya geri dönüşlerde ikili tepe oynarsınız, pardon ikili dip oynarsınız. Fiyat tekrardan 61-85-62 seviyesine doğru bir düşüş olursa burada ikili diple birlikte alıp yine tepki yükselişlerini satıp veya 68'i takip edip düşüş kanalının kırılıp kırılmadığını da takip edebilirsiniz. Bu tabii ki de tamamen tercih. Ancak şu anda görüntü bir düşen kanalımız var. Düşen kanal kırılmadığı sürece fiyatlarda bir miktar daha satış baskısı oluşabilir. 61'in üstünde kaldığı sürece de ya burada yatay bant yapar ya da şurada gördüğünüz daha yüksek dipler yapmasının ardından düşüş kanalını kırar ve yeniden bir yükseliş hareketi gerçekleştirebilir. Yani Tekfen'de alt tarafta 61.80, üst tarafta da 68 direncini takip ediyor olacağız arkadaşlar. Orta ve uzun vadede 73 yükseliş hareketini devam ettirir. Bu bizi de 83 zirveyi aşabilirse 96-100 seviyesi Tekfen tarafında hedef fiyatı olarak takip edilebilir. Tekfen bu şekilde, cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.